Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Efendim anneciğim. Bakın benim gibi hı yapıyor. <laughs> Oyuncaklarla oynayacaksın. Biz nereye gidiyoruz bugün? Nereye gidiyoruz? Eda'lara gidiyoruz. Orada kim var?
Ece abla var.
Ece abla var. Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Eymen Buran bugün okulda. Bugün bu arada cuma günü. Ee, okuldan alacağız oğluşumu. Sonra yavaştan e, Eda'lara doğru gideceğiz. Meyra'ya bakın, örgüsüne bakın. Bakın şuraya bak, şuraya bak. Örgüsünü göstereyim. Nerede? Aha şurada, görüyor musunuz? Kızım nereye gidiyorsun? Gitti çocuk. <laughs> Efendim gel, sen de gel. Gel gel. Evet, ben de şöyle hazırlandım arkadaşlar. Şöyle maviş bir elbise giydim. Üstüne de şu şalı takmış oldum. Öyle. Meyra bir şey demek ister misin? Bir şey diyeceğim mi? Bu arada çocuklara rahat şeyler giydirdim. Öpücük at bakayım herkese. Bana mı atacaksın? Oo, ben de öpebilir miyim seni şuradan? Gel. Oh.
Ben de, ben de diyeceğim.
Sen de mi? Gel bakayım.
Ben de
Gelmeyeceğim mi? Be, arabanla ha geçecek misin?
Geçecekmiş annesi, geçecekmiş.
Hadi bakalım hanımefendi. Geçerken anneyi bir öpebilirsin istersen. Ben de öpebilir miyim?
Hop. Bak kıskanıyorum.
<laughs> Evet. Kızlarımdan da öpücüğü aldıysam <laughs> şuna bakın. Tam olmuştur. Kızlara rahat kıyafet giydirdik. Eymen'e de rahat bir şeyler aldık ki böyle e, gittiğimizde direkt çocuklar rahatça oynar. Sonrasında yatarlar. Yine tabii ki park beşiğimizi götüreceğiz mutlaka. Ne oldu? Evet. Çok güzel oldun. Evet arkadaşlar, son hazırlıklarımızı yaptık. Bu arada havalar şu ara buz. İnşallah haftaya yine böyle güneşli güllük gülistanlık olur. Zaten eğer hafta öyle olursa direkt bahçeyi bir mis gibi yaparız değil mi? Basınç makinesiyle. Böyle aslında şey, bayramdan önce yapasım var ki bayram kahvaltısını rahatçına verandada yapalım. Tabii sıcak olursa. Şemsiye de aldık bu arada. Böyle şey bizim oluyor. Saat on bire kadar falan bizim e, tam yemek yediğimiz kısmı güneş vuruyor. Sonradan güneş kayboluyor. Bütün gün e, böyle şey oluyor. Nasıl diyeyim size? Gölge oluyor. Aşırı esinti güzel oluyor. Ama işte sabah biz on birden önce kahvaltı yaptığımız için dedim oraya bir şemsiye alayım. Hem böyle çocuklar havuzdayken de kullanabileyim. Hem fıstığın oraya da koyabilelim. Ona ekstra gölgelik olarak kullanmayacağımız zaman. E, bu şekilde bir hani böyle portatif aslında böyle makromeler falan <laughs> var. Onları bana yollayanlar var. Çok güzeller. Ya da şöyle üç metrelik olanlar da var. Ama bizim onu böyle pratik, ben bidonlu aldım. Böyle pratik oradan oraya taşıyabilmemiz lazım. Şuraya hatta görsel bırakayım. O yüzden böyle Daha portatif, daha oradan oraya taşıyabileceğim, o an hızlıca kullanabileceğim bir şey almış oldum. Öyle arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle hazırlandım. Gerçi Burak diyor ki hava buz, niye bunu giydin, ama bütün kabanlarımı yıkadım, kaldırdım. Şu an hiç kaban çıkaramam yani. Donacaksam böyle donayım. Bir şey olmaz zaten. Arabaya geçeceğiz. Ee, şimdi ayakkabımı da çıkarayım ama bot giyeyim yani. Ondan sonracığıma artık oğluşumu almaya gidelim. Oradan zaten e, ben şey düşündüm. Tatlı alacağız şey için. E, Taceddin abi tatlı sever. E, sağ olsun Eda bana fit brownie yapmış. E, sağlıklı bir brownie yapmış. Zaten Eda da sağlıklı besleniyor biliyorsunuz ki. Yani o yıllardır zaten e, sağlıklı besleniyor. Arada böyle kaçamak yapsa da direkt ertesi gün dengeliyor. E, ben şu an hani bayrama kadar kaçamak yapasım yok. O yüzden sağ olsun bana sağlıklı bir brownie yaptı. Biz ama Taceddin abi için bir de belki Burak da yer. Muhtemelen yer e, diye düşünüyorum. <laughs> E, çünkü eşlik eder. E, tatlı alacağız. Bir de Ece'ye dedim şöyle e, şeker, çikolata gibi bir şeyler alalım. Çocuklar mutlu oluyor öyle. Öyle arkadaşlar. Evet, bu arada Burak altı kilo verdi. İnanabiliyor musunuz? Şu an yetmiş dört kilo Burak. Ee, yani hani bana eşlik etti ama bayağı güzel kilo verdi. Helal olsun yani. E, benim amacım böyle daha sağlıklı beslenelim. Hani tabii ki şu an müthiş sağlıklıyız falan diyemem. Ee, öğrenmemiz gereken çok şey var ama e, yani gıdım gıdım kendimizi alıştıra alıştıra, beslenmemizi değiştire değiştire, alternatifleri böyle günlük hayatımıza dahil ede ede e, ben böyle daha böyle sağlıklı olayım. İşte cildim parlıyor artık resmen, böyle hani çok fark ediyor gerçekten. Daha sıkılaşıyorsun. İşte spor yapıyorum başladığımdan beri. E, çok fark ediyor yani hani öyle. Ya Burak bile diyorum ya size altı kilo verdi. Neyse şimdi çıkalım. Şunları giyeceğim bu arada. Ondan sonra oğluşumuzu alalım. Yeni böyle bir tripod gibi bir şey aldım. Size sonra gösteririm elimde. Böyle her yerde viral oldu. Her yerde videoları paylaşılıyordu. Ben de buldum aldım ve şu an istediğim her yüzeye <laughs> onu böyle sabitleyip çekim yapabiliyorum. O yüzden şu an buraya bir denedim. Cama sabitledim. Bence harika oldu ya. Bunu aslında bir tane daha alıp Burak arabada kullanabilir. Aşırı güzel bence. Aşkım baksana nasıl oldu?
Ne?
Bak.
Oo, çok iyi.
Harika değil mi? Ve bunu istediğin gibi şöyle şöyle yap.
Bak.
İşte mesela dolap altına koy, oradan video çekimleri falan yap.
Hayatım. Çevir bakalım bana. Vay be. Ben böyle bir şey arıyorum hayatım uzun zamandır ya.
Alalım sana da. Bence mükemmel bir şey ya.
Harbiden.
Tam arabaya göre yani.
Hadi onu.
Değil mi?
Evet. Bak hiç titremiyor da.
Aynen. Çok güzel.
Çok iyi, dur bakayım.
Gel şöyle poz verelim.
Bir de şey hani ha, sabit bir şey böyle.
Evet evet güzel duruyor. Şimdi de <laughs> telefon düşüyormuş. <laughs> Ama onun arkasında manyetik şey var. Onlar böyle şey oluyor.
Evet.
Çok güzel. Bütün yüzeylere olur yani.
Çok iyi, çok iyi.
Dedim şöyle deneyeyim, size de sonra gösteririm.
Evet.
Evet arkadaşlar, Burak'ın bir işi vardı, hemen onu halletti. Ee, sonrasında tatlı olarak ne aldın?
Sultanım kuru baklava aldım. Bir de burma kadayıf aldım.
Tamam. Evet.
Ama efsane bir şey.
Taceddin abi böyle şerbetli tatlıları seviyor diye şerbetli tatlı aldı.
Evet.
Biz yemeyeceğiz Eda'yla, siz yersiniz.
Vallahi siz kaybedersiniz. <laughs>
Vallahi biz yemiyoruz. Ben de dedim ki Ece için böyle hani şey, biraz böyle abur cubur bir şeyler alayım. Şöyle Hello Kitty'li bir e, şey aldım, böyle grisini bandırıyor çikolataya.
Baba bak, anne
Şu pop keklerden aldık, bakın bu şekilde. Şöyle. Evet anneciğim. Sonra şöyle bir anahtarlık gördüm.
Gördüler herhalde.
Şöyle.
Anne hangi anahtar bakayım?
Bu şekilde. Bir dakika anneciğim. Bakın bu şekilde Elsa var. Sürpriz yumurta falan bu şekilde hallettik.
Bütün sevdikleri kelimeleri duydukları için.
<laughs> Tamam anneciğim, birazdan, tamam mı? <laughs> Tamam, sen de yiyeceksin.
Evet, orada yiyeceğiz, orada.
Evet. Evet anneciğim. Bu şekilde seviyor böyle kek falan tarzı şeyleri. Öyle. Evet, şimdi artık misafirliğe gidiyoruz. Hadi bakalım. kırk iki dakika mı?
Aha. Şey ya hayatım, uzak ya bize. Bir de şimdi trafik başlamıştır kursaklarda.
Evet, biz Eymen'le şimdi hemen asansöre bindik. Burak da Taceddin abiyle hemen parklaşıp ve kızları alıyorlar. Hadi bakalım.
Ece'yi göreceğim ben, merak ediyorum.
Merak mı ediyorsun Ece'yi? Açıl susam, açıl de.
Açıl susam, açıl.
Aa, şşt, şşt. Hadi gel. Gel bakalım.
Hoş geldiniz.
Çekebilir miyim?
Gerçekten.
<laughs> Hoş bulduk.
Hoş geldin. Diğerleri nerede?
Evet. Onlar geliyor dediler.
Aşağıda.
Biz, ay aşırı soğuk ya.
Çok, burası çok soğuk.
Donduk. Ece. <laughs> Güzel kız seni. Hadi bakalım. Geldik arkadaşlar. Ben de diyorum ki erken geliriz.
Evet.
İftara yakın geldik.
Evet ya, ben bekledim sizi aslında dört buçuk beş gibi hani böyle.
Evet. Ya şey, Burak'ın bir anahtar alması gerekiyordu.
Ta gittik Sincan'a. Ondan sonra onu aldı falan.
Oo, tam tersi.
Evet evet, o yüzden biraz sürdü.
<laughs> Ay iyi ki geldiniz.
Neyse. <laughs> Vallahi çok özledim. <laughs>
<laughs> Ben de bir de yani normalde mesela bir misafir ağırlayacağım zaman çok böyle telaşlanırım, gerilirim ama hiç sizde öyle bir şey olmuyor.
Ah çok şükür ya, hiç öyle olma, tamam mı?
Gerçekten. <laughs> Hiç.
Vallahi ben hatta dedim erken hani gelirsek olmadı birlikte kurarız ederiz.
Evet. <laughs>
Yani öyle şeylik yok bizde.
Biz şimdi çocuklara yedirelim.
Çok şükür.
Sonra rahat rahat biz de.
Aynen öyle. Ne yaptın bakayım?
Ee, bu bizim, ben size bugün Osmaniye usulü <laughs> anneciğimin yardımlarıyla e, bu bizim Osmaniye'nin böyle patatesli, köf-, e, etli bir çorbası.
Aa. Oh, ellerinize sağlık. Ay hadi bakalım.
Aynen, çocuklara şifalı.
Çok güzel duruyor ama.
Tamam, koyuyorum. Sonra bir de pilav yap, tavuk doldurma gibi bir pilav yaptık.
Oo.
Aynen. Bakalım inşallah beğenirsiniz.
Ellerinize sağlık ya.
<laughs> Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz canım benim. Sofraya bakın. Ay nasıl güzel şeyler hazırlamışsın. İçli köfte, sarma, şöyle mis gibi salata. Bu da pancarlı mı?
Pancar.
Pancarlı bir meze.
Pancar.
Havuç tarator. Ay şunları geçen gördüm zaten.
Ispanaklı börek. <laughs>
Bayıldım. Bundan yiyeceğim mutlaka yani zaten.
Patatesli börek.
E zaten sahur yapmıyorum. Bari şundan birazcık yiyeyim. Bir de sağlıklı brownie yapmış.
Evet, senin için.
Düşüncelim ya valla.
Gerçekten. Şimdi bir şeye başladın, niyet ettin. Yani misafirliğe gidince bozulur ya, bozmanı istemedim.
Evet. Ay canım benim, Allah razı olsun.
<laughs> O yüzden inşallah beğenirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Beğenirim tabii. O kadar güzel gözüküyor ki bir de. Ellerine sağlık. Bir de çok güzel bir yemek hazırlamışlar. Sonra bize bir anlatsana onu göstererekten.
Anlatırım, anlatırım.
Çok değişik geldi kulağıma. Ee, inşallah onu da gösteririm size. Vallahi ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi biz e, kızları yatırıyoruz.
Evet.
Eymen'le Ece oynuyorlar. Öyle inşallah rahat güzel bir iftar yapalım.
İnşallah.
Geçenki kahvaltıyı hatırladım.
Evet, ay.
<laughs> Hiçbir şey anlamadık ya biz.
Ya o aralar çocukların hepsi hastaydı zaten.
Evet.
Ece de hastaydı, çocuklar da hastaydı.
Evet.
Bir şey anlayamamıştık. İnşallah şimdi ağız tadıyla oturup <laughs> bakalım.
Aynen. İnşallah. Hadi bakalım. Evet. Ay nasıl güzel duruyor bakın. Şöyle. Bu şimdi aslında normal e, bulgur pilavı değil, pirinç pilavı.
Yok, bu pirinç pilavı ama şöyle, e, bu da soğan şuradaki.
Evet.
Bunu bir piyazlık piyazlık doğruyoruz.
Evet. Evet.
E, düdüklüde ilk önce tavuğu haşlıyoruz. Bu piyazlık doğradığımız soğanı da bir bez var. İşte bezin içine koyuyoruz.
Aha.
Salçalı böyle yoğuruyoruz. Bunu tam anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama düdüklünün içine o bezi de koyuyoruz.
Aha. <laughs>
Hepsi birlikte haşlanıyor bunlar.
Evet. Oh.
Güzelce işte o soğanın yağı da çıkıyor, tavuğa karışıyor, tavuğun lezzeti soğana geçiyor ve onun suyuyla da pilavı haşlıyoruz.
Oh.
Ee, bu bir Osmaniye'ye ait bir yemek böyle.
Harika. Harika. O kadar o kadar güzel kokuyor ki anlatamam.
Anneciğimin yardımlarıyla. <laughs> İnşallah beğenirsiniz.
Beğeniriz tabii. Ellerine sağlık canım benim. Evet.
Afiyet olsun.
Bir de nefis bir çorba yapmış. Onu zaten size gösterdim.
Evet.
E, ellerine sağlık.
Ay ne demek canım benim.
Hadi bu. Zaten sofrayı gördünüz. Yok yok vallahi daha ne olsun yani.
Daha çok şey yapmak isterdim ama çalıştığım için.
Saçmalama artık.
<laughs>
İşten geldi yaptı bir de yani, Allah'ım ya Rabbim. Hadi bakalım. Biz de şimdi çocukları yatırıyoruz.
Evet.
E, ondan sonra güzel bir iftar yaparız.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, yemek faslı bitti. Hemen toparladık. Şimdi de şöyle güzelce bakın. Sağlıklı brownie nasıl böyle ıslak ıslak duruyor. Bayılıyorum. Böyle frambuazla süsledi canım benim. Bunlar tabii Taceddin abiyle Burak'ın. Burak da altı kilo verdi biliyor musun? seksenden yetmiş dörde indi.
Oo. Oo, belli ama verdiği bu arada, evet.
Evet değil mi? Belli. Böyle fit brownie. Ee, Eda da bundan çok seviyormuş.
O benim. <laughs> Evet.
Böyle iyi oldu, tam oldu yani.
<laughs>
Ee, Ece ile Eymen burada çizgi film izliyorlar arkadaşlar. Hatta şuradan şöyle göstereyim. Merhaba efendim.
Anne kamyon.
Karnı sonra anneciğim, tamam mı?
Çöp kamyonu da açalım Ece, tamam mı?
Evet, şimdi biz çay faslımızı yapacağız. Kızlar da zaten uyudu. Güzel bir sohbet olsun. Evet canlar, valla yemek faslı bitti, toparladık, çay faslı bitti. Bu arada sağlıklı brownie gerçekten çok güzeldi. Tatlı isteğim <laughs> tamamen gitti. Başka da bir şey yemedim. Artık şu an sadece çay içiyorum. Şu an biz böyle mutfağa geldik. Mutfak sohbetleri bir ayrı güzel oluyor. Güzel bir sohbet yapalım dedik. Sonra zaten kahve faslına falan geçeriz. Ee, Eymen Buray'la da Ece oynuyorlar hala. Bugün bıraktım Eymen'e. Zaten sessiz sakin oynuyorlar. Bir de kızlar uyuyor diye.
Ee, güzel bir eğlence oldu onlara. Normalde işte hani Ece falan olmasa yatırdım ama birlikte oynuyorlar şu an. Eda'm da burada. Ellerine kollarına sağlık canım benim.
Afiyet olsun.
<laughs> Her şey.
<laughs> Daha kahve faslı yapacağız.
Evet, daha kahve faslı yapacağız inşallah. Vallahi her şey harikaydı. Ellerine sağlık canım benim.
Afiyet olsun canım benim.
Vallahi bu arada Eda da şu ara var ya o kadar çok misafir ağırladı ki Burak diyor ki sanki her gün misafir.
<laughs>
<laughs> Ama çok iyi yaptın Cano var ya.
Ay.
Hemen şöyle hepsine takır takır.
Çıkardım arada. Evet. Bir başlayınca devamı geliyor.
Değil mi? İşte insan tam o şeyinde oluyor valla.
Evet. Ama geçen sene mesela hiç yok çağıramadım yani kimseye.
Benim de bu sene öyle oldu. İşte inşallah pazar günü, bu arada benim de inşallah <laughs> pazar günü iftara misafirim var. Sanırım bu hani ilk ve son misafirim olacak bu Ramazan ayında.
İnşallah.
E, sizi de çağıramadım.
Hayır, biz, biz bayramdan sonra inşallah.
Bayramdan sonra artık inşallah bakalım.
Evet. Güzel güzel otururuz.
Aynen.
Havalar da ısınır.
Evet evet.
Evet.
İnşallah öyle olacak arkadaşlar. Şu an çay faslına devam. Ay, özlemişim ya şöyle.
Sohbet etmek ne kadar güzel değil mi?
Bir de harbiden bu sefer keyfine vardık ama bak değil mi?
Değil mi? Bak çocuklar çok güzel oynuyorlar birlikte.
Evet.
Diğer kızlar uyudu.
Aynen.
Eşler içeride sohbet ediyorlar. Biz burada.
Aynen öyle.
Çok güzel.
Çok güzel oldu. İlk geldiğimizde onun keyfine varamamıştık.
Evet.
Bir curcuna vardı. Bir de şey oluyor mesela çocuklardan biri hastaysa diğeri iyiyse diğeri iyi oluyor, oynuyor ama diğeri oynamayınca böyle bir şeylik oluyordu. Şu an Eymen'le Ece çok güzel oynuyorlar. Gerçekten böyle şey.
Maşallah.
Çok güzel oldu.
Evet, evet. Çok uyumlu, uyumları çok güzel.
<laughs> Evet, uyumları güzel. Şımarıklık da asla yapmıyorlar. Ee, oynayıp oynayıp topluyorlar. Müthiş bir şey yani.
Maşallah.
Evet.
<laughs>
Hareketi mi, sesi mi?
Onun da sesi acayip bir şey. He? Ama
Şey diyebilirsin. Törö.
Öldüğünde bir tane hayvan hareketi yapıyorsun. İstediğin bir hayvan.
gitmeden hemen durduğun
Anne ben kazandım.
Evet.
yerde hayvan hareketi yap.
Senin için bir daha çeviriyorum.
Hop.
Mavi. İlk maviye gidiyorsun önce.
Gel buraya Eymen. Zürafaya gel.
Sırayla.
Yap bakalım.
<laughs>
Sıra Ece'de. Hep de mavi oluyordur, başka olsun. Sarı.
Sarı. Zıpla.
Sen de fil oldun Ece.
Ben iki.
<laughs>